Ne oynuyoruz Sare?
Stumble Guys.
Stumble Guys oynuyoruz. Sare ile birlikte demiştim bir önceki videoda. E, ilk videomda kardeşimle oynarız diye. Oynayacağız bugün de kardeşimle. Şimdi ilk önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ben video öncesinde baktım. Hep böyle var haritalar. E, lavadan uzak dur falan filan diye. İlk önce şöyle denemek istiyoruz lava. Sonra da şey yapacağız. Normal girmeye çalışacağız. Hemen maça başlayınca açarım. Ve arkadaşlar açtım. Evet, lava düşme.
Gol.
Bakalım ne olacak.
Yine aynı hata yaptı abim.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için. Bu oyunda ben geçen video e, iyi oynamıştım.
Yalnız ben eğleneceğim gibi. Çünkü birileri beni itiyor.
Sare'yi itiyorlarmış.
Ee, ben
Beni de iterler ama ben durmaya çalışıyorum. Bakalım.
çok itenler var. O yüzden
Allah.
elendim.
Aa, Sare eğlendi. Hayır. Sare senin için kazanmaya çalışacağım.
Hayır.
Aa, iki kişi nasıl? Altı kişi eğlenmiş. Yedi kişi ve kazandım. Bir dakika.
Ben giriyorum artık.
Şampiyon mu oldum ben şu anda? Yoksa devam mı ediyor?
<gasps> Evet diyor.
Devam ediyor.
Evet, ben giriyorum abi.
Aa, kardeşim elendi. Hayır.
Ben giriyorum.
Hayır.
Başlamak
Olamaz. O zaman Sare için kazanmak lazım. Bakalım hangi harita gelecek. Evet. Yine aynı harita.
Ben de maç.
Demek ki hep aynı harita olacak.
Sen dört kişi kaldı.
iki, bir. Bu final mi acaba? Final, aynen final.
Evet, final. Dört
Aa, itmeyin beni. İtmeyin beni. Düşüyorum.
İtme, itmek işi bence olmasaydı.
Olsun daha daha gerçekçi. Bu ne?
Yok.
Aa, itme bu. Yeni eklenmiş bu arada bu herhalde.
Sen konuşacağını kaybedebilirsin.
Konuşacağıma kaybedebilir miyim?
Yani çok konuşurken kaybediyorsun.
İtim mi?
Yok, ben maça girdim.
Aa, şapka atıyorum. Ha, itme gelmemiş. Aa, bir kişi elenmiş.
Yalnız ben de maçtayım.
Sadece maça girmiş. Yine bunu. Ve kazandım.
Havuz.
He, final değil bu. Tamam. Tur sona erdi. Tamam, bunu geçtim. Ve şimdi final büyük ihtimalle. Bakalım ne olacak. Bu arada videodan sıkılmıyorsunuzdur inşallah arkadaşlar.
Çok konuştuk.
Evet, sıkılmasınlar. İşte konuşuyoruz. Aa, farklı bir şey geldi. Final herhalde. Çünkü en önde gelmem lazım.
Evet.
Haydi üç, iki, bir.
Ne? Yalnız ben de ben de havuz haritasındayım.
Aa, bu ne ya?
Bu arada bilmeyenler için.
Ya bu ne ya? Kayıyorum ben.
Bak. Lan biri biri tuzak kurmuş gerçekten.
Arkadaşlar bu ne biçim harita?
İyi.
Yani önümde ya.
Bu nasıl harita böyle ya?
Yalnız ben kaybedeceğim ha.
Hayır.
Evet, ben daha konuşmayacağım. Çünkü kaybediyorum.
Bu arada inşallah önde ben varımdır şu an en önde.
Evet, elendim. <laughs>
Uuu.
Orada kaç kere kaç kere finale gittim.
Hayır.
Ama hep finalde kaybettim. Şu an beşinci şampiyonum olabilirdi ama hep finalde kaybettiğim için.
Hayır. Hayır ya. Ah. Son anda.
Ee, ben Brawl Stars'a mı girsem?
Ya. Hayır ya, şansa bak ya.
Sen burada bana ne demiştin hatırlatayım.
Ne demiştim?
Ne demiştin?
Arkadaşlar son anda geçtim. Yes be. Bir dakika.
Gülmüştün. Ben de geçmiştim.
Hayır. Ha geçtim. Arkadaşlar geçmem lazım bunu ya. Şampiyonluk için. Haydi hayır. Hop. La. La la.
Ben de kutu açacağım. Kutu derken.
Ve şampiyon muyum? Ve ne?
Şampiyon değilsin.
Elendin dedi.
Finish.
Bir dakika. Yanlışlık var. Ah kazandım, ne elenmesi ya? Kazanmışım be. Şampiyonluk geldi. Şu an hala ağzı açık izliyor beni. Kazandım be. Bu arada ben elendin yazdı. Elendin yazdı. Bu yüzden şey yaptım. Nasıl diyeyim? Nasıl elendim yani dedim. Kazanmışım bu arada. Bir dakika. Sare ile bir daha girelim. Evet arkadaşlar şimdi Sare'ye istek atacağım. Hadi Sare. Atıyorum isteğini. Siz sıkılmayın diye bu arada bekle durduruyorum videoyu. Sare şurada ya. Heh, evet Sare'yi açtırtmaya çalışıyorum. <laughs>
Yalan konuşuyorum. Görmedim.
Hayır.
Görmedim.
Evet başlıyor. Hangi harita gelecek?
Bakın. Sıkıldım. Biraz.
Sare stumble Guys'tan hep sıkılır ama izleyenler belki sıkılmıyor. Sıkılabilir izleyenler, bilmiyorum. Bu video beğenilecek mi bilmiyorum.
İzleyen yok.
Stumble Guys.
İzleyen var.
Bakalım. Haydi. Güzel bir harita çıksın haydi. Haydi. Ne çıkacak? Ne çıkacak yorumlara yazın.
Kar.
Ve bu bakalım.
Hayır. Aa, kaç kişi kalmış? Dört. Aynı takımdayız abi.
Düşmedi. Nasıl aynı takımdayız?
Evet.
Aa aynı takımdayız.
Yes.
Tamam takımlı oyun bu aynen. Sen bu musun?
Abimle aynı takımdayız.
Ha evet aynı takım. İlk defa bu arada biz oynamıştık, takım alamamıştık bir türlü.
Ben mo ben motor şeklinde bir biriyim.
Motorlu Sare şu. Kırmızı abi yanındaki motorlu.
<laughs> Merhaba arkadaş.
Tipimi beğendiniz mi arkadaşlar?
Abim yumurta şeklinde, sürpriz yumurta.
Ben yakışıklı yumurta yapmıştım. Benim karakter yakışıklı yumurta.
<laughs>
Lan beni çıkıyor. Beni çıkıyor pislik.
Elendi biri.
Mantar beni itikledi.
Mantar mı? Arkadaşlar ben de eleniyorum.
Ben elenmedim.
Arkadaşlar elendim ben.
Hayır. Sare elendi.
Elendim.
Beni itikliyor. Pislik beni itikliyor mantarlı. Git lan. Ama kazanmam lazım.
Nasıl atladım ben, o yüzden elenmiştim.
Bu yanımdaki mantar beni itikliyor.
Aa, yeniden geldim. Yeniden geldim.
Hayır. Elendim. Nasıl yeniden geldin Sare?
Evet, yeniden geldim, yine elendim.
Aa, oynuyor ya Sare şu an.
Aa, yine oynuyor.
Bir dakika Sare'ye bakayım. Aa, oynuyor Sare. Nasıl oldu bu? Benim de gelmem lazım.
Bas üzerine.
Roxy elendi diyor. Sare elendi. Ne olur kaybetme sen. He, canlanma var bunda. Lan kaybedecek.
Evet. İki kere canlanma var.
Herhalde bilmiyorum.
Güncellenmiş.
Bizimki de elendi. Elendik ya. Of. Ya var ya. Elendik maalesef.
Biz Brawl Stars'a koşalım.
Aynen, bir sonraki video ne olsa ya. Yorumlara yazın, bir sonraki video ne olsun. Brawl Stars mı olsun?
Roblox açık olsaydı oynardık.
Aynen, Roblox'ta çikolata oynardık.
Evet.
Keşke. Evet arkadaşlar, videoyu kapatalım biz bence. Sıkıcı oldu sanki sizin için. Sıkıcı olduğundan da değil, sadece video sekiz dakika olmuş. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye.
Bay bay.